Hepinize merhaba. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün World Soccer Champs oynuyoruz. Bugün Real Madrid kariyeri yapacağız. İlk başlayalım. Granada basit. Maç atla yapamıyorum maalesef. Maç oynayacağız. Abi yendik ama kesinlikle yendik yani Granada'yı. <clears throat> Çünkü şu anda Ferland Mendy. Mendy ilerliyor. Mendy. Beleş bir gol gelir mi ya? Arkadaşlar bugün sizlerimize R çizmeye çalışıyorum. Neden R çizmeye çalışıyorsam yani. Abi telefon var ya. Acayip pürüzlü ya. Jude Bellingham. Bunu ben transfer ettim arkadaşlar. Al sana Marco Asensio. Eski kız. Telif yiyeceğiz bak daha sonra. Federico Valverde. Valverde vardı zaten. Valverde şimdi de var. Uf, mal. Mal kendi kalesine atıyor. Duarte. Harry Maguire. De Gea anlaşması gibi. Bence 4-0 mı geliyor? Bence geldi 4-0. Geldi geldi. Asensio gol kralı olacağım diyor. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus. 5 geldi 5. Şöyle tamam. 6 geldi. 6'yı da attık. Oo 7. Saplıyoruz man. Her vurduğun gol olsun. Real Madrid yapıyoruz. Ve 7-0. Yani fark etmez bu ya.
İlla aşağı kaleci mi olur? Şöyle bir kaleci alacağım. Tamam mı? Bu kaleciyi biz güçlendireceğiz abi. Yani bir kaleci alacağım. Bu kaleciyi biz yani geleceğini güçlü yapacağız. Ama nasıl bir kaleci alsam? Ersin olmaz. Kevin Ronaldo. Jurek olsun hadi. Ya kadro dolu. Kimi satsak ki oğlum? Hayvan kadar paramız var da. 33 milyon. Bak Hakimi'ye satsak. Uf, Ruben Dias 72 de adam iyi yani. Kötülerden satmayacağım. Bruno Fernandes olabilir. Bruno Fernandes yaşlandı çünkü 34 yaşına geldi. Lan bu David Suarez'miş. Ben bunu Luis Suarez zannediyordum. Sat lan. Şerefsiz beni kandırmış. 6 milyona da gitmez ama ya. O zaman böyle kaleci bul. Kaleci diyoruz lan, kaleci. Aa, Courtois. Oğlum bu ne ya? Bu ne abi? Mamardashvili var. Oğlum bak televizyondan PlayStation sesi. <laughs> Televizyondan PlayStation sesi geliyor. Ay sen de birisini al hadi ya. Allah fontu gitsin işte abi. Tamam yerli Lafont. Gel. Ya 9 milyonumuz kaldı, Allah kahretsin ya. Neyse Lafont şöyle gelir. İyi bir kaleci Lafont. O Alex Nemin o? Kan niye izliyorsun? Ruben Dias. Marco Asensio'nun golü. Yine gol attı adam.
Hop. Uy, çalıma bak. Çok güzel bir çalım. <laughs> Sen ayrı Alex Remiro'ya bak. Evet, Real'a karşı. Ha pardon lan, biz defans yapıyoruz. Hop, böyle bir kandırma yok abi. Asensio var ya. Ana, elimi kırdım. Neyse. Asensio var ya. Geleceğin süperstarı olacak bak. Ballon d'Or alamaz çünkü Ballon d'Or'u hep Mbappe alıyor. Diyorum ki adama alma lan Ballon d'Or. Abi ikide bir Ballon d'Or alıp duruyor Mbappe'yi. Yaşlansın da silinsin şu oyundan bir. Tamam. 3-0 abi, bize yakışmıyor 3-0 ya. Bak alttan görüyorum ha, İspanyol atıyor gol. Bu gol. Ve gol olsa. Eder Militao ne yapıyorsun lan? Arkadaşlar şampiyon olma bug'ı buldum. Kolayca dur bakalım. Bu gol sizin için. Şaka yaptım ha. Bak bu gol sizin için. <laughs> Arkadaşlar bak, abone düşüyoruz. Lütfen bak. Yapma. Üzmeyin. Bakın bu golü kimse atamaz. Kaleci. Aradım ben Falcao. Şaka lan, ne Radamel Falcao oğlum? Radamel Falcao Monaco'da mı? Yoksa Rayo Vallecano'da mı? Galiba Monaco'da da. Oğlum bak. Şöyle bir pas. Şöyle bir şut ve gol. Az önce atakta çıktılar. Eder Militao yani maçtan beri sahanın dışında bekliyormuş. Yani kaleci kurtardı. Daha sonra bir baktım Eder Militao sahanın dışından çıktı. Eder Militao galiba bir çayını içip gelmiş. Bak Cadiz yeniyor ha. Eskiden onlara Çok saçma bir isim tabii ama. Bu ne oğlum ya? Bunlara da 4 atılmaz ama birader. Algi Kiraz kim lan? Algi Kiraz. Algi Kiraz. Oyunu satacağım. Gabriel'i satmayacağım. Kimi satabilirim? Kimi satabilirim? Ronaldo var mı lan bu oyunda? Neyse bir şey olmaz. Yaşı 22 olan herhangi bir oyuncu. Herhangi yok mu bunda ya? Mason Greenwood niye var hala oyunda? Ha? Ha? Aa, dur lan. Kulesi alamayız. Şimdi aklıma geldi ya. Mallorca. Evet, bu maçı oynamayalım arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Hadi bye.